Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kalpleri yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle kalp modelini yapacağız inşallah arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videomuza geçebiliriz. İpimi birleştiriyorum arkadaşlar. İki tane düğüm atıyorum. iki. İpimi ayırdım arkadaşlar. Şu üst kısma şu üst kısma kırk tane düğüm atacağız arkadaşlar. Hareket etmeyen kısma. iki dört altı sekiz on on iki on dört on altı yirmi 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 iki yirmi dört yirmi altı yirmi sekiz otuz. Ara ara ipimizi sıkılayalım arkadaşlar. otuz otuz iki otuz dört otuz altı otuz sekiz kırk. kırk tane düğümü attım arkadaşlar. Tekrar ipimizi birleştiriyoruz. Şöyle şuradan bir iki ayırıyoruz arkadaşlar. İpimi ayırdım arkadaşlar. Buraya otuz tane düğüm atacağız arkadaşlar. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz on bir on iki on üç on dört on beş on altı on sekiz on dokuz yirmi. Tekrar ipimizi sıkılayalım arkadaşlar. yirmi iki yirmi dört yirmi altı yirmi sekiz otuz. otuz tane düğüm attım arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi çekiyoruz.
Bakın arkadaşlar, burası kalbim, kalbimizin iç kısmı, orta kısmı olacak arkadaşlar. Şöyle ve iç tarafa doğru yatırıyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrardan buraya kırk tane düğüm atacağız. bir, iki, üç, dört, yirmi altı oldu arkadaşlar. kırk tane düğümümüzü attık arkadaşlar. Bakın şöyle ve alt ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, kalbimiz oluştu. Şöyle şu şekilde iplerimizi kesip ve yakıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, elime yapıştı. Şöyle. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.